Çalışma iznin 9A bendine göre reddedildiyse bu video tam da sana göre. Hazırsan başlıyoruz. Çalışma izni başvurun 9A bendine göre reddedildiyse uluslararası iş gücü politikalarına uygun olmadığı için reddedilir. En yaygın reddedilme sebeplerinden birisidir. Birkaç örnekle konuyu ele alalım. Örneğin ilgili bakanlık belirli sektörde yabancının çalışmasına gereksiz görebilir. Aynı zamanda başvuru yapılan görev için Türk vatandaşlarının uygun olduğuna karar verebilir veya iş yerinin bulunduğu bölgedeki İşkur'a kayıtlı aynı görev için çok sayıda Türk vatandaşı iş başvurusunda bulunmuş olabilir. Bu gibi nedenlerden dolayı çalışma izni başvurunuz reddedilebilir. Çünkü çalışma izninin reddedilme nedeninin birçok nedeni vardır. Peki çalışma izni başvurunuz 9A bendine göre reddedildiğinde ne yapmalısınız? Kısaca o konuya da değinelim. Çalışma izni başvurunuz reddedildiğinde endişelenmeyin, panik yapmanıza gerek yok. İtiraz hakkınız var. Örnek bir itiraz dilekçesiyle başvuruda yanlışlık olduğunu ve maaşın asgari ücretin 3 katı olarak belirtirseniz örneğin başvurunuz yeniden değerlendirmeye alınacaktır. Çalışma izniniz 9A bendine göre reddedilirse bu sebeplerden dolayı reddedilmiş olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Bu bilgiyi kaydet, tüm sevdiklerinle ve WhatsApp durumundaki arkadaşlarınla paylaşarak onlara da yardımcı olabilirsin. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeye devam et.